Çeşmeden su doldurayım. Çeşmeden su doldurayım. Buz gibi su. Buz gibi su. İçtikçe içeceği geliyor insanın. Ve türbeye doğru gidiyoruz. Burada türbeye doğru Hoş İslamlar Türbesi'ne doğru gidiyoruz. Burada yemekler yapılıyor. Burayı da göstereyim size. Burada burası yemekler pişiyor burada. Burada yemekler pişiyor. Burada ocak var. Burada güzel tüpler takılıyor. Ocak var. Ocakta yemek pişiyor. Ve türbeye doğru gidiyoruz. Hoş İslamlar Türbesi'ne doğru gidiyoruz. Hoş İslamlar Camii. Hoş İslamlar Camii burası. İstanbul Samsun yolu üzerinde Hoş İslamlar Atkaracalar diye geçiyor. Burası böyle Hoş İslamlar Türbesi olarak geçiyor.
Ve türbeye yaklaşmış bulunuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hacı Hamza Sultan Hazretleri 1420-1500 Şekai Numaniye ve Sicil Osmaniye kayıtlarına göre Fatih Sultan Mehmet Han zamanında yaşayan Şeyh Şehit Yahya'nın müritlerinden olan Hacı Hamza Sultan'ın 1420-1500 yılları arasında yaşadığı Kadri tarikatına mensup olup Horasan'dan İstanbul'a gelip ilim işral ettikten sonra bugünkü türbesinin bulunduğu Hoş İslamlar mevkiine gelip yerleştiği bilinmektedir. Kendisini bir din alimi olarak yetiştiren Hamza Sultan bunu yeterli görmeyerek tıp, matematik gibi müsbet ilimleri de tahsil etmiş ve bu konularda kendini alim seviyesinde yetiştirmiştir. Tahsil ettiği ilmi kendisine saklamayan, ilmini ve bildiklerini başkalarına yaymayı amaçlayan Şeyh Hacı Hamza Sultan bugünkü Atkaracalar'ın çarşı merkezinde bulunan ve kendi adıyla anılan caminin ve tam karşısında da bir medresenin yapılmasını temin etmiştir. Caminin yapılış amacı o günlerde Atkaracalar civarında 5-6 değişik mevkide yaşayan insanların cuma namazlarını bir arada kılabilmeleridir. Ayrıca bu caminin halen bulunduğu yere yapılmış olması bugünkü Atkaracaların kuruluşunun başlangıcı olmuş ve civardaki küçük yerleşim yerlerindeki insanlar buraya toplanarak bugünkü Atkaracaların kurulmasını sağlamıştır. Şeyh Hacı Hamza Sultan Hazretleri'nin yapmış olduğu cami 1960'lı yıllarının başında yıkılarak Atkaracaların <clears throat> büyük gayretleri, fedakar ve yardımları ile bugünkü haliyle yeniden yaptırılmıştır. Caminin içinde Hamza Sultan Hazretleri'nin talebeleri olarak bilinen Habibi Kahramani ve 6 arkadaşının türbeleri vardır. Bu türbe civarda Yediler adıyla tanınmaktadır. Cami ile birlikte inşa ettiği medresenin 30 kişilik yatakhanesi ve Büyük bir dershanesi bulunmakta ve gündüz bu dershane talebelerine müsbet ilim dersleri veren Hacı Hamza Sultan geceleri de medresenin alt katında tarikat çalışmaları yapmaktaydı. Dışarıdan gelen talebeler tüm ihtiyaçları Atkaracalarlı hayırseverler tarafından karşılanır. Şeyh Hacı Hamza Sultan Hazretleri medresede bu çalışmaları yaparken bugünkü Hoş İslamlar'da da akıl hastaları için bir tedavi merkezi kurmuş. Burada akıl hastalarına tedavi yöntemi uygulamış ve bundan da başarılı olmuştur. Tüm bu çalışmaların yanı sıra Hamza Sultan ilmini kitap haline getirmeye çalışmış ve çok sayıda dini ve ilmi eserler yazmıştır. Şeyh Hacı Hamza Sultan Hazretlerinin yazdığı tüm ilmi ve dini kitaplar Atkaracalar'daki medresesinde ve İstanbul Darülzade Kütüphanesi'nde saklanmakta iken Darülzade Kütüphanesi'nde 1925'te ve Atkaracalar'daki medresede 1927'de çıkan yangınlarda tamamen yanmışlardır. Bir örneği daha bulunmayan bu eserlerden bugün maalesef yararlanabilme imkanı yoktur. Hacı Hamza Sultan'a ait tarikat sancağı yöremizde Ilgaz Yerkuyu Şeyh olarak tanınan zata devredilmiştir ve onun müritlerince 1927 yılında kadar muhafaza edilmiştir. Hamza Sultan Hazretlerinin Atkaracılar Dumanlı Dağları eteklerinde Hoş İslamlar mevkiinde bulunan türbesi her gün yüzlerce kişi tarafından ziyaret edilmekte ve her yıl Haziran ayının son haftasında adına geleneksel Hoş İslamlar Şöleni düzenlenmektedir. Hoş İslamlar Hamza Sultan'ın ruhu şad olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hamza Sultan Türbesi. Hamza Sultan'ın ruhu şad olsun. Ve türbenin içinde yatan Hamza Sultan. Ve burada gelip Hitabesi var burada. Hamza Sultan'ın burada hitabesi var. Burada Kur'anlar var. Burada geliyorlar, okuyorlar. Burada dua yapıyorlar. Ve Hacı Hamza Sultan'a dua yapıyorlar burada. Ve burada da yatıyorlar. Ve burada yatıp iyileşip gidenler olmuştur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Çok kapıyorum, çok. Ve burada şenlikler oluyor. Yağmur başladı. Camiye girelim. Burada cami var.